Varlığın Kodları serisinin 4. bölümüne hoş geldiniz. Şu ana kadarki yolculuğumuzda varlığın katmanlarını bir bir araladık. Varlığın hiçlikten gelemeyeceğini gördük. Bu bizi varlığı zorunlu olan bir ana sunucuya, Vâcibül Vücud'a ulaştırdı. Geçen bölümde ise bu ana sunucunun evreni Sünnetullah adını verdiğimiz tutarlı bir işletim sistemi ve nedensellik koduyla nasıl çalıştırdığını inceledik. Bugün bu işletim sistemi yazılmadan öncesine, program çalıştırılmadan evveline gidiyoruz. Bir mimar bir bina inşa etmeden önce o binanın her detayını zihninde tasarlar ve bir mavi kopyaya, bir plana döker. Bir yazılımcı bir program yazmadan önce o programın tüm fonksiyonlarını, tüm potansiyellerini bir tasarım belgesinde belirler. Peki bu kâinat binasının mavi kopyası, bu varlık programının kaynak kodları nerede? Varlık sahnesine çıkmadan önce bizler, ağaçlar, yıldızlar, kısacası her şey bir plan olarak neredeydik? Bu soru bizi İslam düşüncesinin en derin, en mistik ve belki de en büyüleyici kavramlarından birine getiriyor. Muhyiddin İbn Arabi gibi manevi devlerin bize tanıttığı bir sır perdesi. Ayan-ı Sabite, yani Evrensel Kütüphane. Ayan-ı Sabite. Kelime anlamı olarak sabit özler, değişmez gerçeklikler demektir. Bu kavrama göre var olan veya var olacak olan her bir şeyin, sizin, benim, her bir kum tanesinin, her bir galaksinin maddi olarak yaratılmadan önce Allah'ın ezeli ilminde bir hakikati, bir potansiyeli, bir arketipi vardır. Bu Platon'un İdealar dünyasına benzetilir ama arada çok temel bir fark vardır. Platon'un ideaları kendi başlarına bir varlığa sahipken, Ayan-ı Sabite'nin kendilerine ait harici bir varlıkları yoktur. Onlar Allah'ın zatında değil, ilminde, onun bilgisine konu olarak vardırlar. Bunu anlamak için modern ve güçlü bir analoji kullanalım. DNA. Sizin DNA'nız vücudunuzdaki her bir hücrenin çekirdeğinde bulunur. O DNA sizin potansiyelinizin kodudur. Göz renginiz, kan grubunuz, yatkın olduğunuz hastalıklar. Bütün bu bilgiler siz daha tek bir hücreyken bile o genetik kodda yazılıdır. Sizin bütün biyolojik potansiyeliniz o koddur. İşte Ayan-ı Sabite de her bir varlığın ilahi ilimdeki manevi DNA'sıdır. Her bir varlığın ne olduğu, hangi özelliklere sahip olacağı, potansiyellerinin ne olduğu, o varlığın sabit özünde belirlidir.
Bu özler Allah'ın ilminde ezeli olarak sabittir, değişmez. Peki, onlar var mıdır? İşte kilit nokta burası. İbn Arabi dahiyane bir şekilde hayır der. Onlar harici olarak yoktur. Onlar varlık kokusu bile almamış sabit hiçliklerdir. Bir aynadaki yansıma gibidirler. Yansıma bir gerçekliğe işaret eder. Ama kendisi aynanın dışında bir varlığa sahip değildir. Aynadan ışığı çektiğiniz an yansıma kaybolur. Öyleyse yaratılış dediğimiz şey nedir? Yaratılış yani halk, Allah'ın varlık nurunu yani vücudunu bu sabit özlere, bu manevi DNA'lara yöneltmesidir. Bu Allah'ın tecelli etmesi yani kendini göstermesidir. Allah kün yani ol emriyle ilminde potansiyel olarak bulunan bu sabit özlere harici fiziksel bir varlık elbisesi giydirir. O evrensel kütüphanede her bir varlığın kitabı zaten yazılıdır. Yaratılış, Allah'ın o kitapları bir bir sesli olarak okuması ve bizim duyacağımız, göreceğimiz, dokunacağımız bir gerçekliğe dönüştürmesidir. Ateşin neden yaktığını, suyun neden ıslattığını geçen bölümde tartışmıştık. Ayan-ı Sabite perspektifinden cevap şudur. Çünkü ateşin ilahi ilimdeki sabit özü, yakıcılık potansiyelini taşır. Suyun sabit özü ise ıslatma potansiyelini. Allah onlara varlık bahşettiğinde, onlar kendi özlerindeki potansiyeli yani manevi DNA'larında yazılı olan kodu açığa çıkarırlar. Bu, kader ve irade gibi konular içinde inanılmaz bir kapı aralar. Sizin sabit özünüz sizin potansiyellerinizi içerir. Allah sizin hangi potansiyelleri kendi iradenizle seçeceğinizi ezeli ilmiyle bilir. Ama bu başka bir bölümün konusu. Bu bakış açısı evrene dair algımızı tamamen değiştirir. Artık evren boşlukta tesadüfen bir araya gelmiş atomlar yığını değildir. Evren, Allah'ın ilminin ve isimlerinin bir aynası, bir tecelli sahnesidir. Gördüğümüz her çiçek, duyduğumuz her ses, hissettiğimiz her duygu, ezeli bir hakikatin, ilahi ilimdeki bir sabit özün bu dünyaya düşen bir gölgesidir. Bu varoluşa muazzam bir anlam ve derinlik katar. Hiçbir şey anlamsız ve rastgele değildir. Her şey bir aslına işaret eder. Kainat, harfleri varlıklar olan, kelimeleri olaylar olan ve her bir cümlesi ilahi isimlerden birini anlatan devasa, canlı bir kitaba dönüşür.
Bizim görevimizse bu kitabı okumak, her bir varlıkta onun ilahi ilimdeki kökünü, sabit özünü, yani manevi DNA'sını tefekkür etmektir. Peki, eğer her şeyin planı, mavi kopyası, yani ayan-ı sabitesi Allah'ın ezeli ve mükemmel ilmindeyse, o zaman bir soru beliriyor. Mimar mükemmel, plan mükemmel ise ortaya çıkan binada neden çatlaklar var? Eğer kaynak kodları mutlak bir bilgelikle yazıldıysa, programda neden bug'lar, hatalar, eksiklikler var? Kısacası, mükemmel bir ilimden nasıl oluyor da içinde acı, eksiklik, hastalık ve kötülük barındıran bir dünya ortaya çıkıyor? Bu bir derleme hatası mı? İşte bu can alıcı soru bizi bir sonraki durağımıza taşıyacak. Varlığın en çetrefilli kodlarından biri olan şer problemini deşifre etmeye çalışacağız. Varlığın Kodları serisinin 4. bölümünü dinlediniz. Varlığın ilahi ilimdeki köklerini, o gizemli evrensel kütüphaneyi, Ayan-ı Sabite'yi keşfe çıktık. Bir sonraki bölümde bu mükemmel plandan neden kusurlu görünen bir dünyanın çıktığını sorgulayacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.